Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, beni soracak olursanız biz eşim hastaydı, hastanedeydik. Onun için e, bayağıdır video çekemedim. Ee, yani şimdi daha iyi. Allah'a şükür. Ee, terasımda ben düzenleme yaptım. Artık bahar geldi. Şöyle genel durumunu şöyle bir çekeyim. Güneşli yerler pek güzel çıkmıyor. Şöyle en sonda tamamını da göstereceğim. Şimdi şöyle bu saksılarımı böyle buralara aldım. Kendi imkanlarımla tel örgüyü de yaptım. Böyle terasa üstünün bir kısmına. Bu saksı e, benim kendi saksım. Yani bunlar satışta değil. E, birer tane olanlar yeni aldıklarım. Daha üretimini yapmadım. Bu saksı da öyle. Böyle bunları da bir saksıya hepsini topladım. Bu saksılarım da böyle. Daha düzenlemeleri yapılacak tabii ki. Ee, bu araları hep dolduracağım. Aslında dolu, aralardakiler küçük. Ee, bu e, satıldı. Şöyle Frediveslerim bayağı büyüdü maşallah. Çok e, bayağı büyükler. Göründüğünden daha büyükler. Burada bir tane aynım var. Bu Gazi. Ee, bu çelik ben e, geçen yıl e, baharın çelik almıştım ölen aynıyumdan. E, yaz boyu köklenmedi. Ama ölmedi de. E, bu sene e, güz e, havalar serinleyince köklendi ve büyüdü. Öyle bu şekil.
Bunlar e, valiler, çatular. Bu saksı da benim anaç saksım. Böyle çölmek saksı. Bunlar hepsi satışta. Böyle burayı da arayı da değerlendirdim. Böyle bu e, büyük buzdolabı saksısı. Yani buzdolabının içi saksı oldu. Buna ben biber dikiyordum. Artık dikmeyeceğim. Sukulent doldurdum. Böyle e, drakolarım var. Opalina büyük. Arkadaşlar tepsi satışım devam ediyor. İsteyen olursa gönderirim. Hepsini karışık ektim. Ee, ben karışık rengarenk çok seviyorum. Bunlar Minibella'nın e, kellesini aldıklarım. Hepsi köklendi şöyle. Tekrar ektim. Köklendiler. Böyle bu tarafa, şurası boş daha dolduracağım. Şöyle yer örtücü. Güneşi çok sevmeyen türleri ektim. Burası daha gölge olduğu için. Şimdi geçelim buraya. Burada bunlar var. Bu kızım. Bura çok güneş görmüyor. Onun için hala açamadı. Soğukta birazcık e, çarptı gibi. Öldürmedi ama durdurdu yani. Şimdi geçelim.
Bu saksımı da buraya çıkardım. Kapalı balkondaydı bu. Aynı saksım. Ee, diğer aynımları da çıkaracağım buraya. Birkaç gün sonra çıkaracağım. Bunlar e, bebekler böyle. Bir de buradaki limon vardı burada. Bizim biliyorsunuz. Onu söktük buradan. Bayağı kökü iyice tabana inmişti. Limonlarını büyütemiyordu. Biz de söktük. Buraya da artık sukulent dolduracağım. Benim açmayan leş kaktüsüm. Yılan kaktüsüm. Şöyle geçelim. Yağmur suyu. Bidona yağmur suyu dolduruyorum. Çok güneş geliyor. Güzel çıkmıyor. Şöyle bu tarafa geçeyim, öyle çıkayım. Burada kalpli yapraklar, anaçlar bayağı büyüdü. Böyle bu saksında pikrus ağırlıklı. Şunlar e, e, Verigata Grapto. Ortası sararan. Çok güzel oldu. Kamp ateşi. Maşallah. Şu klasikleri çok seviyorum. Şu saksının güzelliğine bakın. Şöyle gölge olayım, güzel çık. Güneşte güzel çıkmıyor. Çok güzeller. Saksılarım böyle. Bunlar e, mutfak penceresindeydi. Bunları çıkardım buraya. Oraya başka saksılar koydum. Bu özel tür. Çinli tür saksım. Daha bazıları köklenmedi. Bunlar da yine böyle.
Düzenleme yaptım. Biraz topraklarını eksilen yerlerini doldurdum. Bu saksıma da böyle satışta olmayan e, türlerimi dik-, ektim. Böyle bunlar birer tane ve yeni aldıklarımdan, e, yani üretimini yapmadıklarımdan. Bu saksım da benim. Burası böyle. Size bir de şöyle e, genel göstereyim. Şöyle. Bu üstünü de bu, bu şekil yaptım. Böyle. Üstüne tel gerdim. Yoksa kuşlar çok fena. Bu şekil arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bende durumlar böyle. Hoşça kalın.